Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere Minecraft'ta Forge Mod yüklediğimizde karşımıza çıkan bir hatanın çözümünü size göstereceğim arkadaşlar. Bu hatamızın adı lib'dir. Lib hatası. Nedeni ise lib dosyalarının eksik olmasıdır. İlk önce bakın, oyunumuza girdiğimizde Forge Mod yükledikten sonra şöyle bir hata gelir. Bunun çözümü şudur arkadaşlar. Bakın, ilk önce lib klasörü bende bomboş. Sizde belki birkaç tane daha bir şey olabilir. Bak hemen geldik, yapıştırdık ya. Şunları sil. Ha. Sizde daha başka dosyalar da olabilir. Onları silmeyin. Onun üstüne yapın. İlk önce size vereceğim linkten şu lib dosyalarını indireceksiniz, 6 tane. Bunları kopyalayıp nokta Minecraft lib klasörüne atıyoruz. Attıktan sonra arkadaşlar işimiz bitiyor. Bu kadar. Hemen oyuna giriyoruz. Evet, bakın girdik. Yani hiçbir sorun yok. Vereceğim linkten indirin yeter. Evet, bekleyelim. Bakın oldu. Yani bunun nedeni lib dosyalarının şey olması, eksik olması. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.